Arkadaşlar merhaba. Evinizin pimapenine veya camına beton, harç ve benzeri kurumuş tabakalar oluştu ise camda ve pencerede O K yüz üç konsantre beton sökücü ile kolaylıkla sökebilirsiniz. Ürünü herhangi bir sprey içerisine boşaltıyorsunuz. Su ile seyreltilebilen bir üründür. bir bölü üç ila bir bölü on oranında su ile seyrelterek kullanabilirsiniz. Beton kaplı yerlere, kurumuş betonun olduğu yerlere ürünümüzü sıkıyoruz arkadaşlar. Spreyerim biraz bozuk. Burada her yerde beton tabakası olduğu için ben her yere sıkıyorum. Dikkat ederseniz beton tabakası çözünmeye başladı. Şöyle cam, pimapen, bunları da kullanabilirsiniz. Kesinlikle herhangi bir zarar vermez. Ama uygulama yaparken maske takmanızı tavsiye ediyorum. Beton tabakası gördüğünüz gibi tamamen çözünüyor. Çözünme gerçekleştirdikten sonra şuraya bakalım özellikle. Pimapen üzerinde. Kesinlikle bunları bıçak ve benzeri şeylerle sökmeyin. Cama, pimapene zarar verirsiniz. Şu şekilde sıktıktan sonra yapmanız gereken şey oldukça basit. Bol su ile duruluyorsunuz arkadaşlar. Şu pimapenin üstünde de kullanmıştık. Bol su ile duruladıktan sonra herhangi bir bez yardımıyla şöyle bastırmanıza gerek kalmadan silebilirsiniz. Şu an cam üzerindeki bütün beton tabakaları